Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber mükemmel bir oyun oynuyoruz. Bugün bu oyunu daha önceden çok oynadım. Bayağı seviyede geçtim. Bugün ard arda sabah da video çektim. Akşam da çekiyorum. Çektim. Bundan birkaç saniye önce yayınladım arkadaşlar ve dedim ki niye zaman kaybediyorum? Yarın için de video çekeyim dedim. Çünkü yarın video çekmeye de bilirim ama büyük ihtimalle çekeceğim kuzenimle. Çünkü kuzenimle size Gartic 2 oynayacağız. Call of Duty oynarız. Ve Sniper 3'te de oynayabiliriz. Onu teke tek atacağız hani artık. Bilmiyorum, öyle değişik değişik oyunlar oynayabiliriz yarın. Bunlardan da haberdar olmak için kanalıma abone olmak en mantıklısı bence arkadaşlar. Lafı uzatmadan şimdiki oyunumuza geçelim. Bundan önce yayınladığım video ise neydi? Hatırladım, neden unuttum ki? Save the Grill, yani kaçış oyunu ve zombilerle savaştım. Mükemmel bir videoydu. Kanalımı ziyaret edip videoyu da izlemeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi çizginin üstüne, yani o tahtaların üstüne çizgi, ne diyeyim? O iki tahtanın arasından orada çapraz bir şekilde çizgi kattım. Bu ne? Bu oyun daha farklıydı sanıyorum. Evet, next level. Of, bu oyunda da mı reklam çıkıyor? Diğer oyunda da sürekli reklam çıktı arkadaşlar. Ama bununki daha uzun galiba. Evet arkadaşlar, gittikçe seviyeler de zorlaşıyor. Dikkat lazım. Boşluktan geçmesin diye öyle yaptık suyu ve taştı bile, yani o kadar fazla aldık. Çok yükselmiyor ama olsun. Yine reklam, yine reklam, yine reklam. Hemen videomuza devam edelim. Şimdi iş biraz zorlaştı denilebilir. Şöyle bir çizgi yaptık ve gayet iyi bir şekilde doldu. Hatta taştı. Ya sürekli reklam giriyor ve ben bundan çok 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 sinir alıyorum. Çok sinirim bozuluyor. Bundan dolayı çok sinirleniyorum. Ya şuna bakın arkadaşlar, artık bildiğim için oraya tıklamak istemiyorum o tuşa.
Bir de ne kadar kalem kullandığımıza göre şuradan yıldız düşüyor. Yani zor level'larda bu iş daha çok zorlaşacak.
Try to catch me howling at the moon.
Arkadaşlar görmediniz maalesef ne olduğunu. Videoyu açayım dedim. Oraya yanlışlıkla bir çizgi attım ve her şey bozuldu. Ne yapmam lazım şimdi ben bilmiyorum. Ya olmaz ki, bu nasıl olacak? Böyle bir şey yapalım. Of arkadaşlar. Bölümler gittikçe zorlaşıyor. Gerçekten. Ve doldu. Ve mükemmel bir iş çıkarttık. Oley. 3 yıldız aldık mı ama? Aldık arkadaşlar. Az kalem kullanarak mükemmel bir yere ulaştık. Evet, şimdi 6. level'dayız. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen bakıyorum. Buraya gelmesi için yine böyle bir şey yaptım. Olmadı ama. Ne yapmam gerekiyor onu tam çözemedim. Ama ya yeter o kadar su yani. Daha ne kadar istiyorsun arkadaş? Belki o şekilde aynen gider. Olmuyor arkadaşlar. Zormuş bu ya. Allah Allah. Şimdi ne yapayım ki ben? Eğimi oradan vereceğiz. Bakalım olacak mı? Bakın. Şöyle yapacağım. Böyle yapacağım. O ne be? Bu nasıl olsun? Allah Allah. Saçmaladım yani. Ya.
Bir damla bile girmiyor. Ben galiba kopya çekiyorum. Arkadaşlar o kadar kolaymış mı ki? Ben yapamamışım. Ben o üçgenlerle ilgili bir şeydir dedim. Oha. Arkadaşlar özür dilerim ama gerçekten ben biraz değişik. Ay çok kötü. Nasıl yapamadım ben onu? Aslında gerçekten çok kolaymış. Size de çekemedim onu yani. Arkadaşlar artık kusuruma bakmayın. Olmuyor işte. Arkadaşlar 3 yıldızla işi kapatabiliyorum artık. Gayet de güzel bir şekilde. Şu reklamlardan nefret ediyorum. Yine çıktı. Çıkma artık, çıkma yeter. Allah Allah. Aslında ne yaptılar öyle? İyi. Şekil vermece. Değişik. Yani doldu sonuçta. O çizgiyi geçti. Ve gerçekten kalemi çok az harcadık. Ya arkadaşlar aslında bu oyunda böyle çok ileri kullanmamıza gerek yok. Çok az bir çizgiyle her şeyi kurtarabiliyorsunuz. Ben bu oyunda bunu öğrendim. Bu ne ya? Teknolojik tekerlek gibi. Büyük ihtimalle öyle de. Bu ne? X'e basıyorum hala bu giriyor böyle dibe dibe. Şimdi şöyle yapalım. O dolar ya, o dolar. Ve yani 3 yıldızı aldık yine arkadaşlar. Bir şey kaybetmedim. Hayır, yanlışlıkla yaptım. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Gerçekten çok yanlışlıkla yaptım ya. Ay özür dilerim gerçekten. Of. Artık yani of. Of yani of. Yine geçer. Aynen. O arkadaşlar gerçekten başka bir diyecek bir şey bulamıyorum yani. Yine reklam girdi. Ama arkadaşlar bu oyunu kesinlikle oynamanızı tercih ederim. Gerçekten çok güzel bir oyun yani. Ben çok seviyorum bu oyunu. Haberiniz olsun yani. Onu diyecektim.
Yani oynamanızı isterim. Gerçekten de çok mükemmel bir oyun. Abarttım mı? Çok abarttığımı düşünmüyorum aslında. O ikisine de eşit nasıl olacak onu anlayamadım. Neyse oldu. Hatta su bile arttı yani. O suyla ben mesela susuzluğumu yitirirdim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Aşağıdan videoma yorum yapmayı unutmayın. Bu videonun devamı gelsin mi gelmesin mi? Başka nasıl videolar çekebilirim? Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olup yanındaki zil tuşuna basarak diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yarın dediğim gibi mükemmel videolar gelebilir. Kuzenim eğer gelirse istediğim yere yarın buluşabilirsek mükemmel videolar atacağız. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. İkidir böyle söylüyorum. İki videodur. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.